Merhaba Atıf Bey, nasılsınız?
İyiyim Damla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl geçti tatil?
Çok güzel geçti. <laughs> Dinlenip geldim.
Süper.
Şimdi bugün farklı bir şey yapalım istiyorum. Size marka ve telefon modellerini söyleyeceğim. Onlar hakkında yorum merak ediyorum.
Süper.
İlk iş olacak tabii ki Apple iPhone 17.
Yani Apple uzun zamandır follower durumunda. Samsung'u ve Çinli birçok markayı taklit ediyor, takip ediyor durumunda. O yüzden de çok iyi gittiğini söyleyemeyeceğim. Ama yeni grup yine hala sonuç itibariyle Steve Jobs zamanında oluşturulan ekosistemin etkisiyle bir kemikleşmiş kitlesi var. O kitle iCloud'dan kurtulamıyor. iCloud'dan kurtulamadığı için de iPhone almaya devam ediyor. Ha bir de tabii bir influencer kitlesi var. Onu da atlamamak lazım belki. Ama influencer kitlesi bence iPhone kullanmalı mı bana sorarsan, yani ben influencer olsam iPhone kullanmayı tercih etmem gibi geliyor. Çünkü daha teknik anlamda başarılı başka ürünler var. Apple'ın ekosistemi sadece çok başarılı. O hands-off meselesi ve iCloud tarafı gerçekten işe yarıyor. Ama öbür tarafta çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu arada iCloud'da da şunu fark ettim. iCloud'un özellikle dosya takip sistemi çok da başarılı değil. Herhalde iCloud'daki en başarılı şeyler son dönemde çıkan işte DNS yapılandırmaları ve farklı domainlerden, farklı alan adlarından e-mail alabilme özelliği benim hoşuma gidiyor. iCloud Plus'ta var bunlar. iCloud Plus biraz iyi gibi görünüyor. Ya bir de Apple One iyi gibi görünüyor. Yani aslında hizmetler iyi ama telefon iyi mi diye sorarsan çok benim hani acayip iyi bulduğum telefonlar değil açıkçası.
Apple kullanıcıları genelde kamera ve tasarımla ilgileniyor aslında. Bu iPhone 17'lerin tasarımsal yönü de çok eleştirildi. Özellikle çizilmesi ve çabuk zarar görmesiyle ilgili. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya çizilmeyle ilgili markadan bir yorum geldi. Diyor ki aslında çizilmiyor. Sadece materyal, kullanılan materyalin etkisiyle bazı yerlerde çizik görüntüsü olan şeyler olabiliyor ama onlar silinince geçiyorlar diyor. Buna benzer durumlar Steve Jobs döneminde de belki hatırlarsın iPhone 4'lerde vardı.
Hı.
Kenarında bir metal kısım vardı. O metal kısma elinizi sürdüğünüzde anten çalışmaz hale geliyordu. O yüzden de plastik bir tane şey <laughs> hediye ediyorlardı insanlara. Apple bunu yapıyordu. Böyle şeyler olabiliyor. Çok etkili mi? Etkili değil. Materyal kullanımı doğru mu? Bana sorarsan titanyum da çok doğru bir materyal değil bana sorarsan. Bence çelik aslında bu işin kralı. iPod'un çelik bir versiyonu vardı. O geniş bir iPod'tu. Onun aynısının iPhone'u bence hepsinden daha başarılı olur ama işte çelik de bu sefer soğuk oluyor. İnsanlar ellerine alamıyorlar.
Biliyorsun insanoğlu çok ilginçtir. Dilini falan sürüyor, yapıştırıyor dilini. Dolayısıyla dili oradan çıkmıyor falan. Böyle sıkıntılar olabiliyor soğuk havalar için söylüyorum tabii. O yüzden de materyal kullanımı hakikaten sıkıntılı bir iş. Şu anda işte titanyum kullanılıyor. Bir yandan alüminyuma geri dönüş oldu. Alüminyumda, titanyumda böyle ellemesi çok keyifli olan şeyler değil. Ben ne kullanıyorum? iPhone 13 kullanıyorum. Yine iPhone kullanıyorum ama mini kullanıyorum. Birincisi küçük, gramajı düşük. Uyurken bile kullanırsanız elinizden düşmüyor. Bir de şey avantajı var, arkası cam, yani plastik cam arası bir şey. Dolayısıyla kaygan bir zemin benim gibi obsesif kompulsif insanlar için daha doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden materyal kullanımı hakikaten önemli. İşte mesela cam olduğu için arkası çizilme ihtimali daha az oluyor tabii.
Peki Samsung Galaxy Z Fold 7.
Oo, bu fold meselesi hakikaten ilginç bir mesele. İşte katlanabilir ekran meselesi. Hatta Samsung en son gördüğüm kadarıyla Apple'la dalga geçti. Son dönem işte hala çıkaramadınız katlanmış telefon, katlanabilir telefon diye. Tabii orada problem katlanabilir telefon çıkarmak değil. Hala ben şunu söylüyorum. Katlanabilir telefonların zamanı hala gelmedi. Yani niye gelmedi? Çünkü o cam düzgün bir şekilde ikiye katlanmıyor. Arada hala boşluklar oluşuyor ve o boşluklar işte ekran çizilmesin diye kullanılan filmler filan orada ciddi problemler ve hava boşlukları oluşuyor. İstanbul'da bazen denk geliyorum, arkadaşlarım bazıları kullanıyorlar filan. Böyle arasından boşluk görünüyor. İki ekran birbirine birleşmemiş gibi görünüyor. Aslında bu işin iki ekran işini en güzel yapan Microsoft'tu. Microsoft iki tane farklı ekran yapıp onları birbirlerine birleştirdi. Yani tek bir ekran olmasından ziyade iki ekran olması, iki farklı ekran birleşip tek ekran olarak görünüyordu. Bence doğrusu oydu. Samsung'un bunu neden yaptığını da şöyle biliyoruz. Samsung biliyorsun ekran üreten bir şirket. Dolayısıyla o ekranları ürettikleri için de bu tarafa gitmeye çalışıyorlar ama bence orası daha yolunu almış bir noktada değil. Alabileceği noktanın neresi? Nokia'nın hayal ettiği şey aslında katlanabilir telefon. Yani oraya doğru giderse belki kurtarır ama şu an hala Fold için bence doğru zaman değil. Yani Fold alınabilir bir telefon mudur? Bence değil.
Oppo Reno13 Pro 5G.
Oppo'nun işletim sistemini çok beğendim. Onu söylemek istiyorum. Yapay zeka entegrasyonları hiç fena değil ama bir parça daha fazla olabilir. Yani belki cep telefonu gibi değil demek lazım ama işte OpenAI'ın Sir Jony Ive'la birlikte çıkaracağı makinenin benzeri bir telefon yaparsa Oppo çok daha başarılı olabilir. Ama o tarafa doğru gitmeye başlamış, öyle görüyorum. O yüzden de Oppo doğru yolda ama biraz daha yolu var gibi görünüyor. Özellikle o telefonun ben yapay zeka entegrasyonunu çok beğendim, onu söylemek istiyorum.
Xiaomi 15 Ultra.
O Xiaomi 15 değil de 17'yi konuşalım istersen. 17 çıktı. 17 Apple'ın telefonunun aynısı. Apple Air'ın 17 Air'ın aynısı.
Hı hı.
Fakat arka tarafında şöyle bir güzellik var. Kamera deliklerinin dışındaki kalan kısmı tamamen ekran olarak kullanmışlar. Bu da orada belki hani arkasına takılacak bir cover'la birlikte işte eski tip oyunları oynayabileceğiniz bir konsol oyun alanı haline de getiriyor. Bir de bilgi alabileceğiniz bir ekran haline geliyor. Çok büyük bir ekran. Yani o tarafta baktığımız zaman şimdiye kadar kullanılan ekranların çoğu dikeydi, inceydi. Bu büyük bir ekran. Dolayısıyla saat konulabiliyor falan. Bir sürü şey konulabiliyor. Oluşacak çok yeni widgetler olabilir. Orada çok güzel kullanılacak widgetler olabilir ama şu anda bence Xiaomi'nin telefonu bu tarafta en iyi telefonlardan birisi gibi görünüyor.
Google Pixel 10 Pro X Large.
Google'da aynı şekilde ya bu son dönem telefonlarının gidebileceği en önemli yollardan birisi yapay zeka. Yani Google daha önce birçok insan bana onu yolladı. Ya Atıf abi bu telefon acayip bir telefon falan diye böyle modüler yapılı bir telefondan bahsediyorlardı. Google'un modüler yapılı telefonu. İşte flaşını değiştirebiliyorsunuz, CPU'sunu değiştirebiliyorsunuz, kullanacağınız kısımlarını değiştirebiliyorsunuz. O proje iptal oldu. İptal olmasının sebebi oraya gidecek yol bence doğru bir yol değildi. Zaten o konuda modüler yapılar yapan telefonların birkaç tane model vardı. O birkaç model, yani birkaç markanın birkaç modeli, onların hepsi iptal oldu. Yani o iş bir türlü yürümedi. Hatta şu bile yürümedi. Yani Apple'ın arkasına işte kamerası güzel olan Apple'ın arkasına bir objektif takalım fikri de çok yürümedi gördüğüm kadarıyla. Yani o tip şeyler ekstra takılabilecek parçalar olmuyor. İstenilse de olmuyor gibi görünüyor. O taraftan bakıldığı zaman Google'ın yapay zeka tarafına dönmesinde büyük yarar var. Gemini tarafı gerçekten hani iyi olabilir ama olmayabilir de. Çünkü yapay zeka dünyasında Gemini hani ligin ilk sıralarındaki oyunculardan birisi değil. İlk sıradaki oyuncular OpenAI, her zaman söylediğim gibi ve Anthropic'in Claude'u benim gördüğüm kadarıyla ilk ikiyi alıyor. Gemini yakalar mı?
Yani biraz daha yolu var. Ama cep telefonunu entegre edebilirse iyi olabilir ama şu ana kadar ben bir entegrasyon hiçbir telefonda görmedim. Görmek isterim. Merak ederim yani. Niye söylüyorum? Damla kısacık onu da söyleyeyim. Bu telefonların bazılarında güvenlik problemleri çok büyük. Yani özellikle Android telefonlarda güvenlik problemleri çok büyük. Ama yapay zekaya bağlanmış bir güvenlik yapısı hakikaten başarılı olabilir.
Son olarak Tecno Phantom V Fold 2 5G. Biraz fazla uzun.
<laughs> Tecno ilginç telefonlar yapıyor. Özellikle bence fiyat performans açısından dikkat çekici telefonlar yapıyor. Fold benim işte demin de bahsettiğim gibi hala ekranın ikiye bölünmesi, işte hatta iki hatta üçe bölünmesi falan gibi şeyler bana daha lüks gibi geliyor. Onlar daha olmadı. Olacak mı? Bir zaman sonra olacak ama 2'ye 3'e katlanmaktan bahsetmememiz lazım. Toplu katlanmaktan bahsetmemiz lazım. Nokia gibi rol almasından bahsetmemiz lazım. O zamana kadar daha yolu var gibi görünüyor. Benim düşüncem bu yönde ama Tecno genel olarak iyi telefonlar yapıyor, orası da kesin.
Bu bahsettiğimiz telefonlar arasından bir tanesini seçip kullanacak olsaydınız peki hangisini tercih ederdiniz? Ya da marka olarak da olabilir.
<laughs> Şimdi tabii ben ekosistemi çok uzun zamandır kullandığım için Apple'dan uzaklaşmam çok mümkün görünmüyor. Apple 17 Air kullanırdım diye tahmin ediyorum. Özellikle eSIM özelliği benim için iyi gibi görünüyor ama Türkiye'de bu iş düzgün yürür mü onu da bilemiyorum. O tarafına da bakmak lazım. Onun dışında bakacak olursak da Fold'lar daha var. Fold'larda yol var. Herhalde Oppo'yla Google arasında gider gelirdim ikinci telefon olarak da.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Damlacığım.
Görüşmek üzere.